Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
Hadi hadi geç sıraya. Sola doğru dön. Devam et, devam et.
Geç, geç sıraya, geç, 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 geç.
Soldan devam et abi. Daha çok işlemleriniz var. Devam et.
Karşınızda G T A Society. Kendi sunucunuzu bu platformda tanıtabilirsiniz. Size özel grafik tasarım ve trailerlar burada. G T A platformunda olan gelişmelerden haberdar ol. Discord Nitro, Spotify Premium ve Netflix çekilişlerine sen de katıl. Şu anda Nitro çekilişi devam ediyor. Seni de aramıza bekliyoruz. Hayda.
Hadi hadi işimiz var hadi.
WOOL Roleplay'de en son aldılar biliyorsunuz.
Tek sıra halinde sırayı bozma abi. Sırayı bozma.
Bozma sırayı, bozma bozma.
Hapishaneye geldik.
Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı hadi hadi çeviri.
Muameleye bak.
Daha işlemleriniz yapılacak ya.
Kelepçelerimizi çıkarmayacak mısınız memur bey?
Hayır.
Onu içeride çıkaracağım, rahat ol.
Pekala. Neyse biz içeri geçelim. Bir yerim hop telefonu vuruyordum. Yerimize geçelim. Her şey çözüyoruz. Geldik mekana. Bu arada nickname'ler yukarıda böyle büyük gözükmüyor normalde. O benden kaynaklı biz.
Adamım sen.
Ey merhaba. Geldiler.
Merhaba. Buradan kaçalım mı?
Kaçmak mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Yok adamım. Kaçalım. Bildiğin.
<clears throat>
Şşş, polis geldi polis.
Az önce kulak misafir oldum ama kaçalım mı dediniz?
Evet.
Ne oluyor lan?
Kaçalım.
Şimdi bir saniye. O, önce bir
Bu lanet
Ben varım.
oturun isterseniz. Ayakta kalmayın.
Ne dönüyor beyler burada?
Katılmak ister misin? Otur. Muhabbet ediyoruz.
Olur olur.
Öncelikle şunu sorayım. Neden buradasınız? Yani suçlarınız nedir?
Kaçakçılık.
Hmm.
adam gaz.
En sağdaki arkadaş. Sen?
Adam öldürme abi.
Adam öldürmek demek. Güzel.
Ben de araba arabayı çalmak.
Pekala. Kısık moduna geçelim N tuşundan.
Herkesin bir suçu var.
Şimdi beni dinleyin. Kısık bir sesle konuşuyorum ki bizi duymasınlar. Buradan kaçmanın yollarını biliyor musunuz?
Evet. Boks ringindeki demirlerden çalıp oynuyor onlar. Onları çalıp bir şey yapabiliriz. Gardiyanları bayıltıp anahtarları alabiliriz.
Yani bıçak mı yapalım diyorsun?
Hey dostum biraz biraz sessiz konuş.
Elim kulaklığa çarptı bu arada.
Demirken bir tane gardiyanı alalım. Etkisiz hale getirip anahtarını alalım. Onun kıyafetini biri giysin. Sonra diğerlerini de kandırıp kaçalım.
Bir kişi geliyorlardan bir tane alabiliriz.
Mehmet. Mehmet.
Şöyle mi yapsak? Aramızda boks turnuvası düzenlediğimizi söyleyelim. O sırada boks yapalım. Sizden birisi bana sağlam bir yumruk atsın. Ben de yere düşeyim. Kalkarken demiri almaya çalışayım. Hangi demir? Tamam. Hangi demir peki? Hani kırmızı köşenin sağ demiri mi? Yoksa mavi köşenin sağ sol hangisi?
Mavi köşenin sol alt köşesi.
Hmm, yani şu an tam önümüzde bulunan, doğru mu?
Evet, evet.
Soldaki.
Hmm, tamamdır. O zaman ben şimdi söyleyeyim bakalım ne diyecekler.
Sen git yan, buralar bende.
Atomic tepede bir şey var.
Laşmi ayağa kalkar. Şöyle bir kurtulsak. Bak burada alt tuşuna bastığımızda I D'ler bir.
Eee beyler mekan nasıl?
Ee, memur bey.
Sevdiniz mi bakalım buraları?
Yarram.
Buyurun.
Mükemmel mükemmel.
Biz aramızda dövüş düzenlemek istiyorduk da.
Düzenle, düzenlersiniz.
Pekala, biz kimseye hiçbir sorun yaratmadan burada aramızda dövüşelim. Uygun mudur?
Tamam. E, siz kişileri belirleyin, bana bildirin ve sizi ringe alalım.
Okey, tamam. Ben ben kimle dövüşüyordum?
Ben mi?
Evet, bu arkadaşla dövüşmek istiyoruz.
Geçin beyler. Siz yaklaşmayın.
Onlar izlese olur mu? Yani şeyden, ringin etrafından.
Aynen aynen.
Tamam, gelin beyler.
Fısıltı yapalım. En azından belki görmezler.
Beyler dövüşünüz dostçul olsun. Düşmanlık beslemeyin birbirinize.
Pekala, ben mavi köşeyim o halde.
Ben de size şarkı söylerim.
Ben, bu, ben buldum.
Alçaklara
Lakaplarınız var mı? Ona göre e, şöyle bahis falan yatırabiliriz.
üşümedin mi?
Benim bir sakatlığım yok.
Paramız yok, ne başı.
Sapasağlamım.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
İsimleriniz ne? Tezahürat yaparız.
Sen bu işin
Konsantrasyonumu bozuyorsun memur, lütfen. Da hazır mısın lanet herif?
Hazırım.
Clear chat yapayım. Başımı ellerimi...
üç deyince başlıyorsunuz.
Tamam hadi.
Sayın.
Say.
Ay, bir, iki, üç, başla.
Aa!
Ben.
Aa.
Ay, bu adamın yumrukları sertmiş.
Mehmet lan Mehmet.
Aa!
Ne oluyor lan burada?
Buyur dayı.
Aa!
Dayı bunlar dövüşmek istiyormuş gibi istiyorum dayı.
Aa. Karnına vurdum.
İyi iyi, birbirini dövsün bunlar.
Karnına vurdum.
Ya dostum biraz yavaş olsana, adamı yaz.
Karnına vurdum yanlışlıkla.
Şş, bu arada iki bin bir
Ben de
Biraz yavaş olsun bu.
kalmamış alam.
dinledim dayı.
Bir, o niye yerde kaldı? Bir dürtmüş.
Adamın anası.
Beyler ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Dostum olsun.
İyi misin birader?
Adam gibi dövüş yapmanızı söylemiştim size. Abi bak arkadaşlar
Baygın gibi görünüyor.
Adam kötü herhalde.
Bay, bayılmış. Bayılmış bayılmış.
Ee, iyi misin dostum?
sen ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Hay iyiyim iyiyim. Bir saniye. Bir saniye. Ah. Slash me doğrulur diyelim. Şöyle doğrulduk. Doğrulamadım. Ha. Tamam, şu köşeye yaslanayım biraz, bana müsaade edin. Bu herif sağlam vuruyor. Şöyle dönelim. Lay çekelim. Bak lan.
Dostum komik mi adam ölecek?
Şöyle yapayım.
Ben geri ineyim.
Şimdi taktiğe bak. Elimiz arkada.
Kendi düşen ağlamaz aslan.
Evet, dinlenmek istiyorum sadece. Şimdi slash me
Özür dilerim Bu kadar olacağını beklemiyordum.
Hayır, olur böyle şeyler. Hey, hey, hey.
Ya İtalyan ismini çok duyduk da sen de fıs çıktın be.
Fısıltı. Alalım. Hey dinle, şimdi çekmeye çalışacağım. Dikkatlerini dağıtmaya çalışın. Hop, normal mod. Slash. Dikkatini dağıtın adamların.
Ey adamım be, gelsene şu köşeye.
Evet, ne var?
<laughs> Slash me.
Bir
Memur,
Sol ve sağ eli ile demiri sertçe
memur bey.
Buyur
Ne
çeker.
yaklaşma fazla yaklaşma.
söyleyeceksin?
Savaşta o bir,
Tamam memur bey, biz, biz, biz de insanız ya.
üç, savaşta iki,
Ne?
Tamam söyleyin.
bir diyelim. Savaşta
Sizin e, mekan
Ne söyle?
demir çıktı.
güzelmiş ya.
Ne?
Ya.
Slash me demiri
Böyle
İsmim
e,
bowling'i falan da var. Burada başka
sağ biri
Tamamdır adam.
aktivite var mı?
oldu.
Böyle
yazamadım lan heyecandan. İç çamaşırına
Kardeşim sen
Tepede polis var. Saat değil önünde.
Nereliydin memleket?
sokmaya çalışır.
pavyon komşusun herhalde.
seni ilgilendirir mi?
Şöyle bacağımıza, hani
Yok yani sadece bowling'i var.
İlgilendirir.
Böyle spor yapabileceğiniz bir yer falan yoktu normalde olur da.
bel kemiğimizden bacağımız arasına kadar sabitleyin.
Bak uzatırım senin
Slash
Nasıl ben de hep karakterin içine alırım
cezanı.
Kardeşim
merak etme.
slash
boksörünüz olduğunda dua edin.
Hızlı ol, hızlı ol adamın.
Sen tek mi istiyorsun?
demir
Gel getireyim seni tek kişilik koğuşa.
Yatın kalkın dua edin.
demir iç
Alabildiği kadar
Sert
Sabaha kadar
oyalanır.
çamaşırında.
vermeyeyim sana orada yemek, su, hiçbir şey vermeyeyim, aç.
yolları
Diğeri
Tamamdır. Ah, iyi dövüşüyorsun.
Şimdiki ne?
Hadi gidin bakın işinize.
Tamam gideyim.
Lanet herif. Beni döven hanginizdi?
Benim.
M C, bu arada e, yukarıda M V yazmış. Onu misclick olarak yazmış. Onu da şey sanmayın.
Galiba çok sert.
Tamam şöyle yapalım. Seninle biraz muhabbet edelim ha. Yürüyelim, ne dersin? Hey, polisler gelirse bize söyleyin. Biz hemen şurada sağ taraftayız. Demiri bölmeye çalışacağız. Ee, söylesene. Nereden geldin?
Las Vegas'ta.
Las Vegas mı?
Evet.
Hmm.
Güzel şehir ama çok çöl dostum.
Evet. Hadi şu demiri artık. Hayır, polis gelirse söyle, tamam mı kel herif?
adamın ne yapacaksanız yap, polisler geliyor. Ne yapacaksanız
Tamam gelsin, sorun değil. Konuşuyor gibi yapabiliriz. Dikkatini dağıtıyorlar hadi. Slash me iç çamaşırından demiri çıkartır. De Ş- Şurada yapalım.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı.
Hey, hey tamam tamam.
Buraya doğru yaklaş.
Slash me. Lan heyecanlandım.
Polis.
Polis mi geliyor? Slash me demiri çamaşırına koyar.
Buraya doğru sessiz.
Hey tamam tamam.
Öbür tarafa gidelim mi? Sol tarafa doğru.
Dur, burada bir yer yok mu? Sanırım yok. Gidelim hadi.
Orası iyiydi bence.
Yürüyerek gidelim, biraz koşalım.
Sıkılmışsınızdır diye dedik.
Biz gayet
Şu diğer tarafa hadi gelin. İyi, dikkatlerini dağıtıyorlar. Bu arada isimler bende büyük gözüktü. O herhalde şey, çok fazla sunucuya girdiğim
yap.
Sağ köyünde bir tane polis var tepede.
için böyle oldu. E, tepede polis mi var?
Yani
Evet, gözlüğü.
bir gardiyan var bu binada.
Tamam, burada olduğumuzu görmediler.
Ne yapacaksanız yap.
Saklanın, gözükmeyin. Saklanın, gözükmeyin.
Dostum git onları oyala.
Böyle önceki verdiğim demiri çıkartır.
İstersen burada olduğumuzu görürler.
Slash me demiri oturma bankının demirine sürtmeye başlar.
Ben uzanayım da beni görme.
O ne lan? Ha, P D şeymiş. Bir şey oldu sandım. Şu anda demiri sürtüyoruz. Do demiri demire sürtmekte.
Hızlı ol, yakalayacak.
Hey dinle, bu hemen olacak bir şey değil.
Bizimkileri ise Onları alamaya beş olabilir.
Evet. Yukarıdan biri bakıyorsa söyleyin, tamam mı? Dikkatli olmalıyız.
Bir tane gardiyan bize
Yukarıdan araba buraya bakmıyor. Gardiyan bakıyor.
Slash demir ısındı.
gardiyan bize doğru bak.
Kimse görmedim. Şöyle B'ye basalım. Gerçi göremiyoruz ki onu. Tamam, demir ısındı biraz. Mi demiri hızlıca
Oğlum bekçi gardiyan görmüyor.
şunu sokar.
Hiç buraya bak.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Hatta hatta şöyle yapalım. Bak bunu al. Slash me demiri çıkartır.
Abi bunu bence buraya bırakalım. Dostum. Bunu buraya bırakalım ben.
Slash me şahısa demiri uzatır.
Demir sahiplerine monteleymiş gibi bırakabiliriz.
Beyler çabuk çabuk polisler silah.
Şu demiri al çabuk içine sok, tamam mı? Sen, yarın sen devam ediyorsun. <laughs> Heyecandan emotu veremedi bak bak.
Değişik arada.
<laughs> Heyecandan emotu veremedi. Hey, İtalyanlar belki iyi dövüşemiyor ama en azından yürüyebiliyor.
Doğru konuşuyor.
Salaksınız. Hepiniz salaksınız.
O ayakta bu arada şu anda. Sanırım yani. Hey ya, tuvaletim geldi.
Tuvaletim mi geldi?
Evet. Ve arkadaşımın.
Tuvalet.
Lan çelme tak. Hey yapmayın yapmayın, lanet olsun yapmayın. Ama bey sanırım bu da yürüyemiyor.
Hayırdır? Ne iş oluyor? Bu adam niye yerde?
Simit ve çaylar döküldü. Simit ve çaylar döküldü.
Ha.
Slash me.
Ayağım kaydı.
Aa.
Yerde duran simiti, simitlerden bir tanesini alır.
Yeter lan, ayağına başlatma.
Sikeceğim şimdi sizin yürümenizi de. Bir bok yapamıyorsunuz amına koyayım gerizekalıları.
<laughs>
Ya ikisi de bu, bu işe
Aa, olaya bak. Şimdi bizim adamımız nerede?
Biraz daha
Ben de tavsiye ederim.
Benimle gel, benimle gel, benimle gel.
Özellikle bardağına çok yakın.
Hey polislere yardım etsenize, ne duruyorsunuz?
Aga onlara git, onlara gelme gelme gelme.
Gelme, git buradan, git buradan. Hadi çabuk ol, şu demiri sürt artık şuraya. Sivrileşmesi lazım. Onu bıçak yapmalıyız, tamam mı? Çabuk ol, hadi bakıyorum ben. Şöyle bakalım da bir de. Bir anda pat diye karşımıza kimse çıkmasın. Şöyle yukarı da bakalım. Ağzımda civara var, bir sakatlık çıkacak. Kimse gelmiyor. Güzel. Emotlarını da veriyor. Tamam, rahat ol, kimse yok, hadi. Devam et, devam et.
Başardım. Çok sivrileşti.
Güzel.
Yeter mi sence?
Bir bakayım. Lanet olsun. Sakla onu.
Silah sıkıyorlar, silah sıkıyorlar, silah
Sakla onu. Sakla onu. Sakla onu. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Polis.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee, birini dövüyorlar.
Aa, batıyor dostum.
Tamam. Tamam, o sivri ise bana ver hadi. Ben onu bıçak yapmaya çalışacağım. Ver şu lanet demiri. Hadi buraya gelecek. Slash me sağ eli ile demiri alır.
Herkes.
Tamam, güzel. Slash me demiri iç çamaşırına sokar. Hadi yanlarına gidelim. Ha dostum, ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Uzaklaşın beyler. Uzaklaş.
Tamam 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 tamam.
Uzaklaş. Kaldırın elleri.
Hop hop, ön tarafa geç. Ön ön ön.
Aa, beyefendi şey çok çok
Arkadaşların yanına geç.
Hepinizi hücreye tıkacağım.
sıkıştım.
Hepinizi.
Lavaboya gitmeliyim.
Geçin. Geçin önden. Önden buyurun. Gelin.
Tamam tamam tamam.
Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Hadi gidelim.
Mehmet dur dur. Bunları tek tek götür. Tek tek götür. Hepsini bir anda götür.
Çok sıkıştım. Lütfen ilk beni götürün.
İlk şu salağı götür.
<laughs> Salak.
Uzaklaşın lan.
Ben salağa benziyor muyum?
Hay hadi uzaklaşın. Çok sıkıştım, hadi. Hadi.
Aralarında en salak sensin lan.
Yürü lan. Geç lan içeri. İçeri.
Tamamdır.
Hop hop aşağı. Siz, siz hayırdır? Siz hayırdır? Aşağı aşağı. İn in in.
İn, in aşağı git git git.
Tamam biz tuvalete gidelim.
Hop hop nereye?
<laughs> Bak bak kaçmaya çalışıyor. Tuvalet yukarıda. Şöyle duralım. Slash to. Etrafı gözlemledim ve aklıma kazıdım diyelim. Şöyle bakıyoruz nerede kim var diye. Üst, üstte de biri var. Ne oluyor lan? Hah. Evet, yeni bir işlemci alma zamanı gelmiş artık. Onun da farkına vardık. Şimdi biz bir lavaboya gidelim. Şöyle etrafa da bakmış olalım gitmeden. Üstte biri var. O da benim lavabo, lavabo ihtiyacımı karşılamamı bekliyor. Etrafa bakıyoruz. Dağ. Orada ufak bir karavan topluluğu falan filan derken. Tuvalete girmek bahane. Kapılar açılmıyor. Buradan da geçiş yok. Yani herhangi bir şekilde buradan kaçmak için. Aklımda bir fikir var da. Bakın şöyle yapalım. Burada bu bölümü birazdan bitirelim. Tamam mı?
Dop.
Bu bölümü burada bitirelim. Yani buralarda. Ben bu demiri yarın da kazayım. Bıçak yapayım. Tekrar tuvalete gideyim. Üst tarafa da gideyim. Oradaki lavuğu tutayım böyle. Bıçakla öldüreyim. Üstündeki kıyafetleri giyeyim. Sonrasında polismiş gibi devam edelim.
Bitti mi lan işin?
Evet.
Geç. Geç önümden.
Tamam. Bence öyle yapalım. Çok iyi olur. Hem sürükleyici olur.
Buyur abi.
Buradan zaten videolarda gelecek. Ee, bakalım diğer bölümlerde ne olacak diyelim.
Hallederiz abi.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.